Hazır. Ömer Yurtseven ve Emil Stoilov hava atışına çıkıyor. Değerli izleyenler, Sinan Erdem Spor Salonu'nda hava atışı gerçekleştirildi. İlk hücum Bulgaristan'dan.
Atabilir burada hücumda.
Furkan. Ömer'i de orada aradı gözleri. Burada Ömer Faruk Yurtseven çok belliydi tamamlayıcı.
Bu da çok ciddi bir... Aynen.
Alır ya da tamamlar orada. Tabii Alperen de var. Kenan da burada reboundu çekti. Hızlı geçtik şimdi rakip yarı sahaya. Alperen Şengün potaya yöneldi.
Oh.
Çok güzel bir smaç. Alperen Şengün nefis geçti rakibini. Çok güçlü bitirdi.
beşe dört bir hücum şansı getirdi.
Tabii bu şekilde koşarken her uzuna da o topu emanet.
Ah.
Şems orada perdeden geldi. Ömer Faruk'tan şimdi perde geldi. İçeri yöneldi. Şehmuz Azer Ömer Faruk'u gördü.
Uh.
Ömer orada Karanfilov altında kalmıştı.
Aynen.
Yine de bitirmeyi başardı.
Isındırmamız gerektiğini biliyoruz. Ee, o yüzden onun da pozisyon hazırladığımız yerleri de mutlaka e, bulacaktır milli takımımız.
Furkan şimdi perdeden çıktı.
Evet.
O pozisyon hazırladı. Seni bekliyorum.
Ya Furk, aynen ya Furk.
Önemli Ali Piyev. Ömer Faruk karşısındaydı. Furkan orada pas arasını yaptı Alperen. Kenan'ı gördü. Güzel de bir pas verdi. Kenan Sipahi turnikenin bekledi şimdi. Şehmuz Azer. Kenan. Ömer Faruk içeride güzel noktada aldı. Döndü bitirdi Ömer Faruk Yurtseven. Orada fizik avantajı var. Dışarı çıkardı. Bir kez daha Furkan. Şut gösterdi, kullanmadı. Tekrar Kenan'ı gördü. Kenan köşede çok güzel bir pas verdi.
Bravo Kerem. Bravo.
Furkan Korkmaz da üç sayılık basket. İkinci topu alamadık. Simeonov dışarı çıkardı. üç sayılık atış isabetli olmadı. Alperen reboundu aldı. Alperen Şengün.
<laughs> Bravo.
Yani hiç İzlanda maçında ritme girmek istiyorlar.
Şimdi daha geç katıldılar onlar. Evet ve
Can, Kenan, Ömer Faruk hook atışını kullandı. Alperen içeri yöneldi. Furkan orada bir yirmi dördün hemen öncesinde basketi bulamadı. Şimdi Kenan Sipahi. Oyun kurucu rotasyonunda bir kez daha oyunda Kenan. Alperen. Alperen döndü yüzünü. Sonrasında dışarı çıkardı. Sadık Kabaca. Yine soyunma odasına son bir basketle girelim burada. Kenan Sipahi dışarı çıkardı. Yine orada Furkan boş kaldı. üç sayılık atış. Tereddüt buldu. Tek skor üretmeyen oyuncu da dört asisti olan Onur Alp Bitim.
evet.
O da çok güzel top dağıttı. Nefis bir alley-oop'la ikinci yarıya da açılışı yaptık. Furkan Korkmaz. Ömer. Ömer'in perdesi Sadık. Kenan. Tekrar Furkan Korkmaz. üç sayılık atış isabetli Furkan Korkmaz.
Furkan Korkmaz. Pazar günü, yarın iş günü.
Yani gerçekten hem e, sözlü hem de hareketleriyle takımın lideri gibi top paylaşımını hep ön planda tutuyor.
Az önceki alley-oop Furkan Korkmaz, Ömer Muz. Furkan boş şutu bulduk bir kez daha.
Ya bravo.
Furkan Korkmaz. Bu anda yirmi on iki üstünüz. Şimdi Şemus Hazer. Ömer Faruk tamamlayamadı burada. Sonrasında Furkan pota altında severlerin Alperen'e ilgisi.
Sevgiyi görüyordu burada.
Onur Alp. Alperen şut kullanmadı. Çok güzel burada. Alperen Şengün. İşte bu yüzden Alperen Şengün'ün özel bir taraftar kitlesi oluşuyor.
Hareketlerle.
C J Barea gibi.
Aynen öyle.
Alperen. Alperen Şengün çok güzel gösterdi burada faulü
Alperen de burada e, takımı
için. Ömer perdeye geldi. Kenan Sipahi. Ömer Faruk Yurtseven balyozu indirecekti orada. Alperen ve Ömer Faruk dinlendirmeye geçebilir Ergin Hoca. Şimdi Alperen topu kazandı. Çok da güzel hücuma kaldırdı takımını. Ömer Faruk orada alley-oop'u yapamadı ancak dışarı çıkardı. Onur Alp bitim eksik parça tamamlandı. on iki tüm oyuncular skor buldu milli takımımızda. Kenan. Ömer içeri indirdi. Alperen güzel bir fake sonrasında noktayı koydu. Alperen Şengün.
uzundan uzuna, bu kez Ömer'den Alp.
Kenan. Alperen. Alperen çok güzel bir pas.
Uh.
Ömer Faruk ters taraftan nokta koydu pozisyona.
Ya bu gerçekten olağanüstü pas Alperen'den.
Yani dört ve beş numaradan bu kadar uyumlu iki oyuncu.
Uf, gerçekten muazzam. Önce Ömer'den Alperen'e gitmişti pas. Şimdi de Alperen'den Ömer'e. Çok iyi bir iletişim, bir artı sağlıyor.
yetmiş beş kırk beş. Berk. Alperen. Alperen Karanfilov eşleşmesi beklenildiği gibi bitti.
Yani ah, alan savunmasına karşı yani maçının e, pas noktasında olması ve o pasları geçirmesinden sonra şimdi kendi bitirmeyi başardı.
Alperen Şengün tabii ki milli takımımız için çok güzel bu turnuvada dolu dizgin devam etmemiz umuduyla. Okben Ulubay, Alperen orada boş kaldı. İlk anda tereddüt etti. Sonrasında potaya baktı. üç sayı
otuz civarında tutuyor farkı.
on dört sayıya ulaştı Ali P L'de. Şimdi Alperen hücum reboundunu aldı ancak orada bitiremedi pozisyonu. Tekrar Onur Alp'e. Onur Alp bitim. Dışarı çıkardı Berk Uğurlu. Boş kaldı. Bir şut fake'i sonrasında Alperen'i gördü. Alperen ters taraftan bitirme.
İlk atışı ise bu turnuvasında ikide iki yapıyor. Önce İzlanda, sonrasında Bulgaristan galibiyetleri. Salı akşamı Ukrayna ile C grubunda liderlik maçına çıkacağız. Ukrayna'yı da yenersek lider olarak yarı finale yükseleceğiz ve